Trakya'da kuraklık var diyoruz. İşte şu anda Ergene'de Sağlık Mahallesi'nde bir ayçiçek tarlasındayız. Ayçiçekler şu anda bir karış olmuş. Çiçek çıkarmış ama maalesef tarlada hiçbir şey yok. Kısacası Trakya'da ayçiçek sonucunda alınacak verim yok. yüzde yetmiş beş seksen yok. Bu tarlaya çarılar girmez. Ama biz Cumhuriyet Halk Partisi vekili olarak haykırıyoruz uzun süreden beri. Trakya'da kuraklık var. Bir ayda çiftçimiz perişan oldu. Ayçiçekte perişan, mısırda, kavanozda, kavunda, tüm sebzelerde sıkıntı var diyoruz. Ama iktidar kulaklarını tıkamış. İşte bugün Çorlu Sarılar'da Ziraat Odaları Başkanı Şemsi Bayraktar basın açıklaması yapıyor. Trakya'da kuraklığa o da bizimle beraber ses oldu. Buradan Şemsi Başkan'a sesleniyorum. Bir an evvel çiftçilerinizle Ankara'ya yürüyün. Biz de sizlerle beraber geleceğiz. İşte Trakya'daki bu tabloyu duymayanlara sesimizi duyuracağız diyor. Kanun teklifimizi verdik. Bir an evvel iktidarın da Trakya'yı doğal afet bölgesine etmesini bekliyoruz. Çiftçimizin borçlarını iki yıl öteleyin, sıfır faiz verin ve zararını da sigortadan karşılayın diyoruz. Bu lafla olmaz, icraatla olur. Gelin Trakya çiftçisinin sesine kulak verin. Evet Sayın Genel Başkan Yardımcım.
Bu bir afet. Devlet muhakkak bir an önce burada afetzedelerin, yani çiftçimizin yanında olmak zorunda. Çok açık söyleyeyim. Yanında olmazsa önümüzdeki sene bu tarlaya bunlar da dikilmez. Ve önümüzdeki sene yiyecek yağ bulamayız.
Çok Rusya'dan Ukrayna'dan gelenler var.
Devlet şimdi görevini yapmalı. Devlet şimdiden görevini yapmalı.